Hasar vermesin, evet. Şöyle bir çarpma atalım arkadaşlar. Şimdi evet, ne atacak? Cehennem kuleye dönse çok güzel olurdu aslında ama Valkür vur kuleye, güzel. Harika. Bizim için güzel arkadaşlar. Şöyle önüne bir şey gelirse şey yapabiliriz. İskelet ejderler. Evet. Biraz hasar yedik aslında. Sorun yok. Şöyle bir alev atalım. Korumalarımız vursun. Şimdi arkadaşlar korumalar kuleye çok fazla vurduğu için yani şey yapabilirsin. Şimdi burada mızraklılar için bir Valkür atacağım. Bayramımız mübarek olsun bu arada arkadaşlar. Şuraya bir çarp. Valkür'ün vurmasını istiyorum. Evet, Valkür vuramadı. Sorun değil. Şimdi bunu cehennem ejderhasıyla tutalım diyecektim ki güzel oynadı. Şöyle bir korumalar artı iskelet ejderler yapalım arkadaşlar. Evet, burada bayağı bir hasar yiyeceğiz sanırım. Evet, çok bir hasar yemedik. Bravo diyelim ki gayet güzel oynadı bu arada arkadaşlar. Şimdi tazı destesi oynarken önemli olan iki x'e kadar şey yapabilmek arkadaşlar. Şurada şöyle fişekçiyle havanı yan yana denk getirebilirsem. Evet. Güzel bir alev. iki x'e kadar sadece savunma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki x yaklaştı. Şimdi şuradan şöyle bir cehennem ejderhası atayım. iki x gelirse bir anda tazı atacağım arkadaşlar. Evet, şuradan şöyle bir tazı. Şuradan da Valkür atacağım arkadaşlar cadıyı çekebilmesi için. Evet, rakipten kötü yarasalar. Çarp. Evet, fişekçiyi de öldürüyoruz burada. Tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Valkür çek onları da. Güzel. Güzel oldu. Yani sorun yok burada. Ben bu takası beğendim arkadaşlar. Şimdi şuradan da bir balon. Çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle korumalarla etrafını saralım. Şuraya da bir cehennem ejderhası. Valkürümü bekleteceğim. Şimdi şuraya da bir çarp atarız arkadaşlar. sekizinci ligdeyiz. Bravo diyelim. Şöyle bir kalp gönderelim arkadaşlar. Şöyle yeni gelen emojiye bakın arkadaşlar. Ben çok sevdim. Az oynamayı da sevdiğim için emojiyi aldım. sekizinci ligdeyiz. Hepinize